Gözlerimi adada açtım. Etraf sessizdi. Sadece dalgaların sesi ve kuşların çığlıkları duyuluyordu. İlk işim hayatta kalmak için kaynak toplamaktı. Taş, odun, lif. Küçük adımlar ama hayatta kalmanın temeli buydu. Günler geçtikçe avlandım. Dodo'lardan başladım, ardından daha güçlü yaratıklarla yüzleştim. Her dövüş bana daha fazla güç ve tecrübe kazandırdı. Sonunda adanın devlerinden birinin yanında yürütmeyi başardım. Rex. Onunla birlikte artık sadece hayatta kalan biri değil, adanın gerçek bir avcısıydım. Kırmızı obeliskin altında ordumu topladım. Rex'ler yan yana dizildi. Artık sıradan bir hayatta kalış mücadelesi değil, kaderin savaşı başlamıştı. Ve adımımı ileri attım. Ejderha bosunun kapısına. O son savaş kaderin savaşıydı. Ejderhanın gölgesi üzerimize düştüğünde korkuya yer yoktu. Rexlerimle birlikte tüm gücümüzle saldırdık. Her hamle, her ısırık hayatta kalışımız için verilmiş bir çığlıktı. Uzun ve kanlı bir mücadeleden sonra ejderha yere yığıldı. O an adanın sessizliği geri döndü. Artık sadece bir hayatta kalan değilim. Artık daha yükseğe çıkabilecek, yeni diyarlara adım atabilecek bir savaşçıyım. Ben Ardanos. Ve unutmayın, arklar beni seçti.